Merhaba örgü severler. Kanalıma Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine bir e, çeyizlik gelin yeleği örneğini anlatmak istiyorum. Ben bunları yelek olarak örmüyorum. Sadece örneklerini sizinle paylaşmak istiyorum. Bunun için öreceğiniz alanın genişliğince bir trabzan yapıyorsunuz. Ben şimdi beş tane ya da altı tane trabzanla başlayacağım. Örnek olarak göstermek için. İstediğiniz genişlik, lastiği ne kadar geniş yapmak istiyorsanız o kadar genişlikte bir trabzan örebilirsiniz. on beş tane, on tane, sekiz tane ne kadar istiyorsanız ve kullanacağınız alan, yani yapacağınız yeleğin genişliğine göre de boyunu örerek gidiyoruz. Sonra üstüne örnek kuruyoruz. İsterseniz şişle lastik yaparsınız. Lastiği kapattıktan sonra üstünü tığla da devam edebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben beş ya da altı tane ile örneği kurmaya başlayacağım. üç zincir çektim, geri döndüm. Bu zincirime ne kadar sığarsa bir, iki, üç, dört, beş tane ile başlıyorum. iki zincirle geri dönüyoruz. iki zincir yeterlidir. Her bir trabzanın üzerine eksiltme ya da arttırma yapmadan üç, dört, beş, iki zincirle geri dönüyorum. Şu anda benim başladığım örneğin altının e, lastik kısmı diye düşünebiliriz. Ben beş tane trabzanın yüksekliğinin kaplayacağı şekilde yaptım. Ama siz bunu lastiğinizi şu kadar genişlikte yapmak istiyorsanız burada ne kadar var? beş tanesi bu kadar olduğuna göre herhalde bir on tane ile lastiğiniz olur. Daha geniş yapmak istiyorsanız on iki, on üç, on beş tane trabzanla lastik kısmınızı başlayabilirsiniz. iki zincirle geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımı ördüm. iki zincirle geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki zincirle geri dönüyorum. Bunu ne kadar yapıyorum? Ne genişlikte bir yelek yapacaksanız ya da ne örecekseniz onun genişliği kadar örmemiz gerekiyor. Şimdi örnek kuracağımız kadar örelim ve Şimdi örneğimizi kuralım. Bu yelek örneğimiz iki, iki sıradan oluşuyor. Biri zincirlerden, birisi de üstünü doldurarak giderek yapıyoruz. Bunu e, ille de çeyiz yeleği olmasına gerek yok. Bebek yeleğini de uyarlayabiliriz. İki zincir çektim. Geri döndüm. Şu kenarda üç tane yapalım. Kenarımız olsun bu. Kenarlarda örnek kurarken üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir kere daha en son battığım trabzanın köküne bir tane daha batıyorum. Şimdi hiç zincir çekmeden bir sıra, ikinci sıra ikili trabzan yapıyorum. Atlıyorum yani buradan. İkili trabzan. Şimdi burada beş tane zincir çekeceğim. Burası kenar olduğu için üç, burasında örnek kuracağımız orta örnek olacağı için beş. Aynı noktaya tekrardan trabzanımı yapıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Şurada sıralarımın alt kökünü görüyorsunuz. Şurada battım. Bu sıranın tepesi, alttaki sıranın tepesi, bir alttaki sıranın tepesi. Yani iki sıranın altına batıyorum. Şimdi burada beş zincir çekeceğim. Gene aynı noktaya bir trabzan daha yapacağım. Hiç zincir çekmeden iki sıra örneği kurarken sıra olarak sayalım. Altına batıyorum. beş zincir, aynı noktaya bir kere daha. Şöyle baktığımız zaman şuralara sonra örneği kuracağız. Hiç zincir çekmiyoruz. Bir sıra, iki sıra. İkinci sıranın altına bir, yani iki trabzan boyu atlamış oluyoruz. Bir tane trabzan yaptık. Beş zincir çektik. Aynı noktaya bir kere daha trabzan yaptık. Şimdi bir trabzan kökü, ikinci trabzanın köküne iki trabzan boyu atlamış olduk. Bir tane ikili trabzan, beş zincir, bir tane daha ikili trabzan. Şimdi pardon, zincir yoktu. Şuradan şuraya atladık. Bir trabzan yaptık, hiç zincir çekmedik arada. üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Aynı noktaya bir trabzan daha yapıyoruz. Şimdi köşeyi oluşturacağız. Burada bir trabzan boyu atlayalım ve üç zincir çekelim. Aynı noktaya batalım. Şurada bir trabzan boyumuz daha var. Orayı köşe oluşturacağız. Yani en dış sıra. İki zincir çektik, geri döndük.
Burada köşedeki trabzanlarımızın başına her birine birer tane batıyoruz. üç tane yapmıştık. üç tane trabzanımızı yaptık. Şurada yarım, şuradaki e, oluşumun yarısı kadar zincir var. Buraya iki tane yeterli. bir, iki tane battık o zincirin içine. Sonra geçiyoruz beşli zincirlerimizin içine. Toplam beş tane batacağız ama bu arada hiç zincirimiz yok. Bu sırada hiç zincir çekmiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir sonraki beşli zincirin ortasında beş tane ikili trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş. Geçişlerde hiç zincir kullanmıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir sonrakine geçelim. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş. Son kenarda yine üç tane zincirim vardı. iki tane batıyorum içine. Kenarda üç tane trabzanım var. Tepelerine her birinin birer tane batarak geçtim. Sıramızı bitirdik. Örneğimizin bir, bir, bir tanesini yapmış olduk. Bundan sonrası aynı örneğin devamı. Şimdi bir, iki, üç tane trabzanımız vardı. Bunları karıştırmayalım. üç trabzanımızı ördükten sonra bu ikisini şey, e, zincirin içine yapmıştık. üç zincir çektik. üçüncü trabzanın köküne bir tane battık. Şurası. Şimdi hiç zincir çekmeden şu beşli grubun tam ortasında batıyoruz. beş zincir çekiyoruz. Aynı yere bir tane daha batıyoruz. Hiç zincir çekmeden bir sonraki beşli grubun tam ortasındakine batıyoruz. üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Bir daha batıyoruz aynı noktaya.
Geçiyoruz bir sonraki beşliğe. bir, iki, üç, dört, beş. beş tanenin ortası bir, iki, üç. Bir tane battık. beş zincir çektik. Aynı noktaya bir tane daha battık. Geçiyoruz bir sonrakine. Zincir çekmiyoruz. Bir tane batıyoruz. beş zincir çekiyoruz. Bir tane daha aynı noktaya batıp örnek oluşumu için yuvamızı yapıyoruz. Beşlinin ortasına battık. beş zincir çektik. Aynı noktaya bir tane daha battık. Sonra geçiyoruz diğer beşlinin ortasına bir tane battık. beş zincir çektik. Bir tane daha aynı noktaya battık. Geçtik köşemize. Köşemizdekini şu iki tane yapmıştık. Üç, üçlü, üç tane adet trabzanımızın köküne yapmamız lazım. Bu ikisini atlıyoruz. Şuraya yapacağız çünkü. Şuraya bir tane batıyoruz. Bu ikisini atladıktan sonra köşedeki üç tane trabzanımızın buradan giderken ilkine bir tane battık. üç zincir çektik. Aynı noktaya bir tane daha batıyoruz. Köşedeki üç tane olan trabzanımızı tamamlıyoruz. üç tane oldu gene. iki zincir çektik. Geri döndük. üç tane trabzanımızı olduğu gibi yapıyoruz. Sonra bu zincirin içerisine şuradaki iki tane yapıyoruz. Geçiyoruz hiç zincir çekmeden diğer yuvaya beş tane ikili trabzan. üç, dört, beş. Bir sonraki yuvaya bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonraki yuvaya bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Örneğimiz kurulmaya başlandı. bir, <laughs> üç, dört, beş. Şurayı da yapalım hızlıca.
Kenarda yine ufak bir zincirimiz var. Onun içine iki tane örüyoruz. Sonrakilerde kenar trabzanlarımız üç tane. üç tanesinin her birine birer tane trabzan örüyoruz ve geri dönüyoruz. Şimdi ben örnek kurarken çok fazla dikkat etmedim. Şurası biraz sıkı olmuş, burası biraz gevşek olmuş. Çünkü köşe kurayım diye şuraya biraz arttırma yaptım zannedersem. Siz onu daha düzgün yapabilirsiniz. Şimdi geri dönelim. Şu sırayı da yapalım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç tane köşe trabzanlarımızı yerinde ördük. üç zincir çektik. Üçüncünün köküne bir tane daha battık. Şu küçük arka aşağıdaki küçük yuva. Hiç zincir çekmiyoruz. İster şu beşlinin ortasını sayarsanız, ister buradan sonra üç, dört, beş tane sayarsınız. Siz bilirsiniz. Ama ortasına batmak daha kolay olur her seferinde saymaktansa. Bir trabzan yaptık. beş zincir çektik. Bir trabzan daha aynı noktaya yaptık. Geçiyoruz bir sonraki beşlinin ortasına. Bir trabzan yaptık. beş zincir çektik. Bir trabzan daha yaptık. Geçiyoruz bir sonraki beşlinin orta noktasına. Bir trabzan, beş zincir, bir trabzan. Bir sonraki orta noktaya bir trabzan, beş zincir, aynı noktaya bir trabzan. Bir sonraki ortaya trabzan, beş zincir, aynı noktaya bir trabzan. Aralarda trabzan şey e, zincir yok geçişlerde. beş zincir, aynı noktaya bir trabzan. Burada zincir çekmiyoruz. Şuradaki ikiyi atlıyoruz. O boş küçük boşluğun içine ördüğümüz iki trabzanı atlıyoruz. Kenardaki üç, üç tane trabzanın ilkine batıyoruz. Şuradaki küçük boşluğu oluşturmak için üç zincir çekiyoruz. Aynı noktaya bir tane daha batıp kenarı oluşturuyoruz. İki zincirle geri dönüyoruz. Evet, örneğimiz bundan ibaret. Sadece iki sıradan oluşuyor. Birinde zincirlerle ve yuvayı oluşturuyoruz. İkincisinde o oluşturduğumuz yuvaları dolgu yapıyoruz. Çok da güzel bir örnek. Dediğim gibi bebek yeleği de olabilir bundan ya da farklı şeyler de oluşturabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Bugünkü e, konumuzda çeyizlik yelek vardı. Benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz ve abone olup destek verirseniz de çok mutlu olurum. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı günler diliyorum.